Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <coughs> Robbery Bob 2 oynayacağız arkadaşlar. Evet. Bu ikinci bölümdür arkadaşlar. En son arkadaşlar 11. bölüm 11. yerde kalmıştık. Durun arkadaşlar, bekleyin bir iki dakika. Tamamdır. Evet, bu kim? Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi 11'den başlayalım. Çok hızlı başlayalım çünkü arkadaşlar vakit kaybetmemiz gerekiyor. Evet, tamamen bitirmemiz gerekiyor yani bu bölüm artık neyse. Evet, hemen hızlıca başladık arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Ananı. Ya görmedi lan. Şunu aldım. Evet, aşçı şu an burada. Beni gördü zaten. Ya bu da beni görse bir şey olmaz artık. Mesela şuna bir troll yapalım. Tamamdır. Şöyle geçtik arkadaşlar. Bir iki dakika bekle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, aşçı gidiyor şu an. Yakalayamadı. Çap. Mal. He, tamam, anladım. Bunu böyle ittireceğiz arkadaşlar. Hop, tamam. Anladım. Arkadaşlar bu Robbery Bob hani önceden çekiyorduk ya arkadaşlar diğer Robbery Bob'u. Ondan daha zor işte. Ananı gördü beni. Ben ne yapacağım? Oh, tamamdır. Kaçtım, bulamadı beni. Hemen ilerleteyim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunu da ittireceğiz. İttir. İttir. Tamamdır. Çok iyi. Vallahi çok iyiyiz arkadaşlar. Helal olsun bize. Şunu da aldık mı? Wedding cake. Artık oyun bitti. Ne eksik lan? Allah Allah, neyse. Çıktık. Çok da şey yapamadık ama olsun. Bir yıldız aldık en azından. Ana, bir yıldız alamadık. Ah be. Bak nasıl reklam sokuyorsun oğlum sen bana. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 12. yere geçtik. Play Me Foso diye değişik bir şey. Evet. Bir yıldız bile alamadık lan az önceki bölümde. Allah Allah. Şunu aldım arkadaşlar. Yani yapabildiğim kadar yapıyorum arkadaşlar. Çünkü çok da hatırlamıyorum yani böyle yerlere. O kaslı abimiz. Ver o anahtarı, tamamdır. Tamam, çok iyi. Abicim görme beni bir kere de ya.
Tamam. Ne lazım bize? Ha tamam. Köpeği getireceğiz ama o çok sıkıntı. Abi ben nasıl yapacağım bunu? Bekle. Anladım arkadaşlar. Şimdi hemen bir daha dur. Hemen yapayım arkadaşlar. Şimdi bunu alacağız, tamam. Bunda sıkıntı yok. Ananı görme görme. Ne yapacağım lan? Üstüme geliyor. Çok pis üstüme geliyor. Ha şunu alacaksın oğlum. Gel lan. Hadi bakalım, aldım anahtarı. Beni takip etme. Beni takip etme. Abi gıcık mısın, beni niye takip ediyorsun? Tamam. Şimdi dayı. Gördü beni. Daha da gelme lan. Şimdi ben bunu nasıl atlatacağım? Bak. Bak. Ölüm. Ölüm, yaramazlık yapma lan. Bekle bakalım. Senin seveceğin şeyleri o zaman. Al bakalım oğlum. Nasılmış tadı? Hadi bakalım şimdi işine bak. Gel. Allah geliyor lan, vallahi geliyor. Allah'ını satayım. Oğlum biraz zordu bu. Sadece bunu eksik yaptık ama olsun. İki yıldızımızı aldık ve diğer bölüme geçiyoruz. Bunu bitirdikten sonra zaten video da bitecek. Çünkü uzun bayağı. Evet, yine bir yere geldik arkadaşlar. Şişko abimiz de burada bizden bir şey istiyor. Ananı satayım. Tövbe estağfurullah. Oo yapma. Abi yapma. Oğlum seni yok ederim ha. Oğlum gel. <laughs> Arkadaşlar yedi beni ya. Of. Arkadaşlar ben ondan nasıl kurtulacağım? Bekle bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa ne yapacağım iyi biliyorum. Ananı satayım. Gel. Gel paşam. Gel paşam. Oh. <laughs> Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Oh. Allah yine geliyor lan. Psikopat mısın oğlum, yürü git. Beni mi yiyeceksin? Oy uşağım beni yiyecekmiş. Sen beni mi yiyeceksin lan? Hadi yallah. Sen öyle düğüm yaparlar. Hadi. Evet. Şimdi nereye geldik? Bunu ne yapacağız? Ana. Oğlum bu evde insan yaşamıyor, köpek yaşıyor. Neden o iki kulübenin olduğunu anladım şimdi. Bismillah. Abi mevzum var abi. Oo! Gelemez ki bunlar. Onu satayım, geliyorlar. Vallahi geliyorlar.
Oo, sıkıntı tam. Gelemiyorlar. Ne oldu lan? Şam. Allah yedi beni, yedi beni. Vallahi yedi beni. Of. Ya. Arkadaşlar ben yine tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine aynı yerdeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Dalacağım hemen. Bay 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 bay. Kaç. Kapattım kapıyı üstlerine. Bir şey mi eksik lan? Dayı ne eksik ki? Ulan bu beni yiyecektir. Koş koş. Aldım aldım. Ay sen ne yapacaksın ki o köpek şeyin? Tövbe estağfurullah ya. Ha, hepsini tamamlamışım ki ben. Şeyin. Oo, bu en son bölüm galiba arkadaşlar. Bak şu. Neyse biz neredeyiz? 14'teyiz. Devam edelim. Oğlum ne ara 50. dakikaya geldik? Yuh ya. Oğlum ne diyorsun? Vallahi döverim seni. Uyuşuk uyuşuk davranma. Yürü git. Evet. Arkadaşlar. Yine bu köpekle uğraşacağım. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Abi dur. Abi vallahi şakaydı. Abi dur. Abi yapma. Şakaydı vallahi şakaydı. Gelme gelme. Korkutuyor beni. Vallahi geliyor. Oh, gelemiyor tamam. Bakın arkadaşlar. Ya bak iki kere üst üste köpeklerin olduğu ev gelemez ya. Ben ne yapayım şimdi? Ne yapayım arkadaşlar? Ya söyleyin bana bir. Bak. Abi ben ne yapayım? Oğlum adam. Baba gelişe bak gelişe. Ha, bir daha gelemiyor ki buraya. Dur bekle. Şimdi arkadaşlar buradan geçecek ya bu mal. Ha, gelemiyor. Ha, camdan gördü beni. Ha, orada tamam, usulca dur orada. Bir dur, sakin ol ya. Abi hiç insan yok, insan yok. Ya ayıptır sorması, bu şişko ne yapacak? Allah yiyecek beni, vallahi yiyecek beni. Ben gideyim yoksa ya, öldüm ki zaten ben gitmezsem öleceğim yoksa.
Yine 3 yıldız yaptık. Oğlum hadi lan. Bu sefer adam akıllı bir yer gelsin. Vallahi söverim ha. Sövmem ama o başladığım yere bak. Ana oyun bitti lan. Ne diyorsun oğlum? Bir sus la. Tamam, bu kadarını biliyoruz yani. Hem ne yapacağım şimdi ben? Ne yapmamı istiyorsun? Bu gitmiyor. Ha, lan bir dur. Şimdi bunu buraya mı ittireceğim? Ne yapacağım? Yok, yanlış anladım. Ben kaçabiliyorum şu an ama yok, kaçmayacağım. Dayı. Allah, olmuyor ki. Lan. Oğlum bunu yapmayacak mıydım ben? Allah cezanızı vermeye. Adamlar geliyor. Arkadaşlar ben kaçacağım. Hadi bay bay. Ah, kapı açılmıyor. Ananı satayım. Oğlum ben de diyorum. Kapı açılmıyormuş ya. Al bir daha uğraş şimdi.
Boogie Wowsy.
Oğlum çok zor benim kaçmam. Bunu galiba şöyle götüreceğim arkadaşlar. Sonra böyle götüreceğim. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir fikir geldi. Dur be. Bu bunu ittirsin. Mecbur ittirecek. Abi beyne bak be. Beyne bak be. Akla bak akla. Allah beyin verdi oğlum. Kullanacağız işte. Şunu da alayım. Tamam, bunda sıkıntı yok. Artık kaçabilir miyim? Herhalde. Ha, açılmış zaten. Bu kadar basit. Ne oldu lan şişko? Kaçamayacağımı zannettiler ama kaçtım. Hadi bakalım. Aa, zaten oyun bitecek arkadaşlar, bakın. 2, 3 yer kalmış galiba. Bilmiyorum. Öyledir inşallah. 3-4 tane yer kalmış işte. Bu sefer ne istiyorsun yaprağım?
Chocavarimo.
Bak dur video. Ne diyorsun oğlum, bir sus ya. Bu ne? Ananı. Ne yapacağım ben? Aa, bu geliyor. Bu geliyor lan. Git oğlum. Adam etrafı dolanıyor. Dur. Açtım bir şey. Ne yapmam gerekiyor? Oğlum niye bir şey yapamıyorum? Abi ya vallahi sövmedik oyun ama. Ne yapmam gerekiyor oğlum benim? Sinirlendirmeyin lan beni. Dur bakalım. Kapı açılmıyor mu şimdi? Açılmıyor, tamam. Ben burada kaldım. Bununla birlikte gideceğim galiba. Evet. O kırmızı şey nereye açıyor artık ama. Neyse. Ha, bunları kapatmak içinmiş. Tamam. Tamam, oraya gitsin diye yaptım. Oğlum bir yere de bakma lan. Sana var ya, sen hariç hiç kimsenin bir şey umurunda değil, sen bakıyorsun sadece. Dayı, görme. Çok görme görme. Tamamdır, çok mük. Hepsini yaptık arkadaşlar, çok iyi. 3 yıldızımızı aldık. Bir sürü paramız birikti arkadaşlar. Evet, dediğim gibi oraya geleceğiz. Bura var, bura var, bura var, bura var. Bitiyor zaten sonra. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Şimdi bizim bir sürü paramız oldu. Bunların konuşmalarını geçiyorum arkadaşlar. Zaten anlamıyorum. Siz de anlamıyorsunuz herhalde. Anlayanınız vardır yani, ben karışmıyorum. Bunu alacağım bir tane. O çok para. Hem bunu da alayım. Ne olur ne olmaz. Evet. İstediğim gibi yok. Şu an bunu seç. Tamamdır. Ananı satayım oğlum. Tövbe estağfurullah. Oklavayla niye koyuyorsun? Sen manyak mısın? Vallahi manyak ya. Abla ne oldu ya? Ananı satayım. Tövbe estağfurullah. Aa, lan bırak bırak bırak. Vallahi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Bırak beni. Yürü yürü hadi, bay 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 bay, git buradan. Bunu mu uyandıracağım ben? He tamam.
Arkadaşlar şimdi bu geri dönerken bakın şimdi anlayacaksınız. Tabii ne zaman geri döneceksin sen? <gasps> Ananı. Hadi dön artık ha. Ana. <gasps> Ananı. Gördüm. <gasps> Abi yapma ya. Ben hemen arkadaşlar tamamlayayım. Arkadaşlar ben videoyu durdurmuşum orada tamamlayacağım diye. Zaten yenildim. Onun için bir daha videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, orada video açacaktım ama yine kovaladığı için açamadım öleceğim diye. Tamamladım yani. Değişik bölümdü arkadaşlar bu. Hemen diğer bölüme geçelim. Evet, oyunun bitmesine sadece çok azıcık bir şey kaldı arkadaşlar. Artık bitiriyoruz. Gel bakalım. Hemen arkadaşlar bak, Allah. Bu ne abi? Ya of. Pardon arkadaşlar. Of, bir daha yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, ortalık biraz karıştı az önce. Kapıyı kapatalım. Evet, bitirdik. Yine bu bölümü bitirdik arkadaşlar ve hemen dışarı o zaman çıkalım. Evet, bazı yerleri biraz fazla durdurdum yani siz göremediniz. Çünkü arkadaşlar hem fazla dakika olmasın hem de zaten bu bölümler bayağı karışık. Son bölüme geldim zaten full izlersiniz herhalde, bilmiyorum. Lan arkadaşlar bir iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Ha, yenilmiştik doğru. Hemen devam edelim arkadaşlar. Aa, lan. Ne diyorsun oğlum? Sinirlendirme lan beni. Bu da var ya 1000 yılda anca dönüyor. Abi mecburum bunu. Daha ne yapayım? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Ananı. Ya senin ben kafanı kafatasını var ya ben senin.
O çocuğu aman. Yeter be, yeter be. Al. Boş. Bekle bekle. Ver şunu. E beni şimdi bununla nasıl götürüyorum, bekle bakalım sen. Gel. E ben böyle gider şimdi, hadi bay bay. Mala bak ya. Bakın arkadaşlar, küfür etmek istemiyorum ama bak gerçekten ya sinirlerim bozuldu ya. Bir iki dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şu kapıyı açacağım. Kardeş şöyle bakma. Açtım arkadaşlar kapıyı şimdi. Allah. Ay neden bakıyorsun ki bana sen? Mal mısın? Oha yapma. Yapma. Oh. Oğlum ölecektim lan. Ne yaptın zannediyor bu? Ananı satayım. Dur dur. Param yetmiyor. Ne alacağım ki ben şimdi? Gel. Tamam. Kaç. Kaçtım. Oh be arkadaşlar. Son bölümlere yaklaşıyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Ve evet arkadaşlar, son bölüme geldik. Play Mifso 20 arkadaşlar. Evet geldik yine arkadaşlar değişik bir yere. Hemen girdim içeri. Köpek var. Üstüme doğru geliyor. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar üstüme doğru geliyor bu. Abi rahat bırak beni. Oo, yapma. Ay tamam, oh be. Dünya varmış. Bunun gitmesi gerekiyor. Hemen git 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 lan. Oh gitti arkadaşlar şimdi. Eyvah, yine gördü beni. Tam buraya doğru gelemiyor bu mal. Hemen şöyle. Abi yine alamıyor. Bu ne lan? Neyse anlamadım. Hemen arkadaşlar hızlıca şey yapmam gerekiyor. Hadi hızlıca git, tamamdır. Mük. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Kapı niye açılmıyor? Tamam anladım. Tamamdır arkadaşlar. Bunu tamam. Ya bu kadar da olmaz ya.
Ya. Vay anasını ya. Üf, arkadaşlar bir daha başlıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şu an buraya geldim. Ne oluyor lan? Bir şey çaldı az önce arkadaşlar. Galiba ben yaptım yanlışlıkla bir şey. Evet, çıkış orada arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen gidin. Ve arkadaşlar sonunda, lan çıkış nerede? Oo, çıkışa bak. Çıkışın olduğu yere bak. Kapıyı niye açamıyorum? Of. Allah'ım sen bana sabır ver. Heh, tamam. Allah cezanı. Kaç. Tamamdır. Bitirdim arkadaşlar o bölümü. Arena neyse artık arkadaşlar. Bitirdik. İlk bölümü bitirdik arkadaşlar. Evet ve animasyonu bitecek. Evet. Bitti arkadaşlar sonunda. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bitirdik arkadaşlar birinci bölümü. Evet. Adam korktu biraz. Polis şapkasını gösterince. Ve arkadaşlar bitirdik. Sonunda. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Buranın kilidini açmış olduk. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da severseniz bu üçüncüsü de gelecek. O zaman görüşürüz ve bay bay.